Basit bir yaralama suçuyla aranıyordu ama altından efendim neler çıktı neler. Jandarmanın işte böyle kıskıvrak yakaladığı şüphelinin yıllar önce Tunceli'de iki askerimizi şehit ettiği ve bir çocuğu da öldürüp gömdüğü ortaya çıktı.
Bir yaralama suçundan ceza verildiği için aranıyordu ama yakalandığında eli kanlı bir terörist olduğu anlaşıldı. Kırıkhan İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri uzun süredir basit yaralama suçundan onu arıyordu. kırk bir yaşındaki şüpheli saklandığı evde kıskıvrak yakalandı. Yakalanınca geçmişi araştırılan şüpheli eli kanlı bir terörist çıktı. Örgütten kaçıp Hatay'da marangozluk yapan Suriye uyruklu zanlının bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bölücü terör örgütüne katılıp Kandil'de eğitim aldığı, iki bin iki ve iki bin beş yılları arasında da Tunceli bölgesinde terör faaliyetleri yürüttüğü belirlendi. iki bin üç yılında askeri kuvvetlere yönelik saldırılarda Jandarma Er Serkan Sağır ve Jandarma Er Emin Urhan'ın şehit edilmesinde etkin rol oynadı. Terörist sorgusunda iki bin dokuz yılında Irak Hakurt bölgesinde elleri ve gözleri bağlı cinsiyetini bilmediği bir çocuğu infaz ettiğini, örgütün infaz ettiği başka bir çocuğu da Tunceli kırsalına gömdüğünü de itiraf etti. Ve şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Basit yaralamadan yakalanıp terörist olduğu anlaşılan zanlı, devletin birliğini ve bütünlüğünü bozmak suçundan Kırıkhan Cumhuriyet Başsavcılığınca çıkarıldığı mahkemede tutuklandı.